Merhaba aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim, Nisan 2017 yorumlarımızı yapmak üzere buradayız. Ben kartlarımızı siz gelmeden önce karıştırdım. Şimdi lütfen siz de benim enerjimi ortak olarak kesmemi sağlayın kartlarımızı. Evet, sizin enerjilerinizi de almak istiyorum. Bu arada tabii ki hemen şunu da belirtmek isteyeceğim. Bu arada benim kartlarımın bazıları ters, bazıları düz olmuş. O yüzden tekrar kesmek istiyorum müsaadenizle. Çünkü benim içime sinmesi lazım. <laughs> Böyle de bir yapım var yani. Tabi buradaki yorumların hiçbir kişiye özel değil biliyorsunuz sevgili aslanlar. Eğer kişiye özel yorumları almak istiyorsanız onlinefalcilar.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ya da hemen aramak istiyorum ben derseniz 0888 228 77 00'dan Türkiye'nin en uzman yorumcularıyla hemen telefonda böyle canlı canlı görüşebilirsiniz. Şu konuda iddialıyız. Bütün Türkiye'deki en uzman yorumcular bizde. Yani hangisiyle görüşürseniz görüşün. Çünkü sizin için özel olarak kendim bizzat seçiyorum onları ve hepsi de size hizmet vermekten mutluluk duyan yorumcular bunlar. Hemen ilk haftayla birlikte başlamak istiyorum sevgili aslanlar. İlk hafta, evet. Para, zaman ya da bazılarından, bazı hayatınızdaki insanlardan sizin için bir takım çabalar göstermesini bekleyeceğiniz ve bunların da alabileceğiniz güzel bir haftayla başlıyorsunuz Nisan ayına. Gerçekten harika. Yeni kariyer fırsatları karşınıza çıkabilir ya da eğer borçluysanız, işte ben bu borcumu nasıl ödeyeceğim falan diye düşünüyorsanız hiç sıkıntı etmenize gerek yok. Nisan ayının ilk haftasıyla birlikte hepsinden kurtulacaksınız inşallah. Şans ve bereket sizinle birlikte olacak sevgili aslanlar. Çok güzel bir enerji alacaksınız. Yine ilk haftada ilginç yeni bir fırsat karşınıza çıkacak. Öyle bir fırsat ki, öyle bir başlangıç ki bu. Artık konu her nedir onu bilemiyorum tabii ki. Ama kariyerinizle ilgili olabilir bu ya da eğitiminizle ilgili olabilir daha çok. Hayatınızı değiştirecek bir fırsat olacak ve siz bundan çok çok mutlu olacaksınız. Sizin iradeniz, gücünüz, otoritenizle birlikte bu fırsatlar birleştiğinde her şeyin üstünde çok güzel bir hayat kurma yolunda ilerleyeceksiniz aslanlar.
Evet efendim, ikinci haftanıza geldiğimizde bir takım sözler vermenizi isteyebilirler sizden. Bu işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir ya da işte ne bileyim aile ilişkileriyle alakalı olabilir, bilmiyorum. Ama bir takım sözler vermeniz gerekebilir insana. İşte ben bunu yapacağım, şu zamanda şunu yapacağım, bu zamanda bunu yapacağım, şu zamanda da şunu yapacağım. Ha bu başkasına verilecek bir söz değil. Belki kendinize de bu sözü vermek isteyebilirsiniz. Ve ya da daha önce verdiğiniz bir takım sözler varsa bunları onurlandırmak adına kemerlerinizi bağlayıp işe başlayabilirsiniz, işe koyulabilirsiniz. İkinci hafta böyle bir enerji alacaksınız. Fakat birazcık karmaşalar yaşayabilirsiniz ikinci haftada yine. O nedenle yılmadan her problemin üstüne üstüne gitmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yine ikinci haftanıza baktığımızda kanatlarınızı açarak uçmanın zamanı geldi sevgili aslanlar. Kabiliyetlerinizin farkına varmayı lütfen unutmayın. Çünkü siz çok yeteneklisiniz. Her şeyi yapabilecek yetenektesiniz. Bağımsızlığınızı ve yaratıcılığınızı savunabileceğiniz de bir hafta olacak ikinci hafta. Yine belli konularda eğer bir ilerleme kaydetmek istiyorsanız lütfen doğrudan iletişimler kurmaya çalışın. Çünkü doğrudan iletişimleri kurarsanız ikinci haftada başaramayacağınız hiçbir konunun olmayacağını görüyorum. Öyle mesajla, telefonla falan değil yani. Face to face, yüz yüze yani. Yani bu şey değil, böyle hani bir mesaj atayım, işte bir mail atayım, bir müracaatta bulunayım. Atıyorum tabii işle ilgiliyse eğer konunuz. Demeyin. Yüz yüze görüşmeye başlayın. Çünkü ikinci hafta bunun için çok olumlu elektrikler alacaksınız, enerjiler alacaksınız. Üçüncü haftanıza geldiğimizde bazı konular sizden saklanıyor olabilir ya da bugüne kadar saklanmış, size yanlış aksettirilmiş ya da yalan belki de söylenmiş olabilir. Üçüncü hafta bütün bunları artık çözebileceğiniz bir konuma geçeceksiniz. Belki bu konuları öğrendiğinizde belli noktalarda hani ne yapacağımı bilmiyorum, İşte ben de bunları bilsem de ona göre hayatıma bir yön verebilsem diyorsanız işte o zaman bu zaman sevgili aslanlar, burçları karıştırmayayım. <laughs> Aslanlar, evet artık her şeyi net olarak görebileceğiniz bir haftaya başlayacaksınız Nisan ayının 3. haftasında. Yeni bir başlangıcınız olacak yine Nisan ayının 3. haftasında ve bu yeni başlangıcınız size çok verimli şeyler kazandıracak. Çünkü doğuran kadın kartı çıkıyor burada. Yine bir bebek haberi de tabii alabilirsiniz. 3. haftada doğuran kadın kartımız aynı zamanda hem verimliliği hem de bir bebek haberini de bize getirir. Yine 3. haftaya baktığımızda eğer kalbi boş bir aslansanız, Hayatınıza yeni biri girebilir sevgili aslanlar. Ya da hani tanıştığınız biri vardır ama aranızda duygusal bir boyut yoktur. O insanla da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Böylece hayatınızda yeni bir böyle aşama artık, yeni bir dünya, yeni bir yaşam şekli de benimseyebilirsiniz sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Dördüncü haftaya geldiğimizde bir takım konularda bir şeyleri zor elde edebileceğiniz bir hafta olabilir. Gecikmeler olabilir, belki planlarda bir takım değişiklikler olabilir. Düşüncesizce bazılarının dile getirdiği bazı şeyler kalbinizi kırabilir. Ama bu insanlardan zarar görmemek için sizin her zaman mantıklı, dürüst, böyle birazcık daha inceleyip sık dokumak gibi bir karakterle yaklaşmanız size olumlu sonuçlar getirecektir. Yine dördüncü haftanızda yeni bir takım umutlarınız, yeni bir takım emelleriniz varsa bunlara da yakın olduğunuzu, yakın olacağınızı, hani böyle uzansanız alacaksınız ya, o kadar yaklaşacağınızı ve çaba gösterirseniz mutlaka elde edeceğinizi göreceksiniz dördüncü haftada. Yine sevgili aslanlar, dördüncü haftada aklınızda bazı şeyler varsa, işte ben bunları gidip konuşmam lazım, gidip ifade etmem lazım işte diyorsanız bunun için dördüncü haftayı seçebilirsiniz. Çünkü dördüncü haftada iletişiminizin çok güçlü olacağı, ikna edemeyeceğiniz, hiç kimsenin olamayacağı güzel bir haftaya girdiğinizi görüyorum. Dördüncü hafta yine bazı konularda sorumluluk almak zorunda da kalabilirsiniz sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Yine bakalım aslan burçları bu ay en çok nelerle uğraşacaklar, neler onların gündeminde olacak, hemen onları değerlendirmek istiyorum. Evet. Bazı konularda yanılgılara düşebilirsiniz Nisan ayında. O yüzden çok dikkatli olmalısınız. Bir ihanet, yani bu illaki duygusal açıdan bir ihanet olarak düşünmeyin. Bir dostunuzdan ummadığınız bir davranış da görebilirsiniz. O yüzden biraz inceleyip sık dokumanız gerekecek bu ay. Yine bazı konularda bir çıkmaz içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi. İşte tuzaklar kuruluyormuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi yine. O nedenle de sağduyulu hareket edip her şeyin üstesinden gelebileceğiniz bir ay olacak. Yine şunu da söyleyeceğim. Hep karışık şeyler söyledim Firuze demeyin bana. Çünkü ne olursa olsun bütün karışıklıklarınızın sonucunda dileğiniz gerçek olacak. Evet, sizler de mutlu bir Nisan ayını tamamlamış olacaksınız böylece sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Bu arada aşk melek kartlarınızı burada paylaşmıyorum. Onun için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Online falcılar Firuze olarak ya da online falcılar olarak da yazsanız çıkıyoruz.
Bu arada yine Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Ayrıca daha önce yapmıştık burada biliyorsunuz. İnteraktif bir yorum şekli aslında bu. Yine aşk ve tüm burçlar için evlilik falını da Nisan ayına özel olarak yayınlayacağız. Videolarımızın içerisinde görebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kişiye özel açılımlarınız için telefon numaramı tekrar ediyorum. 0888 228 77 00. Yorum konusunda, fal konusunda, ileriyi görmek istediğiniz her şey konusunda iddialıyız. Hemen bizi arayabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.